Hı. Gel. Oh, yürü be, yürü hadi. Kızım ev hapsinde, ben ev hapsindeyim. Kızım öfke nöbetleri geçiriyor, depresyon geçiriyoruz. Bununla alakalı kızımı parka götüremiyorum, gezdiremiyorum, hiçbir ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum. Çok kötü günler geçirdik. İnşallah atlatacağız. İkimizin de hem psikolog hem psikiyatri tedavi görme ihtiyacımız var. Ev hapsinin kalkmasını istiyoruz. Benim oğlum Ahmet Baran Yıldırım suçsuz yere cezaevinde yatıyor. Onun serbest kalmasını istiyorum. Gerçek adalet yerini bulsun istiyorum. Ya, kayınpederim Asya'yı almak için, parka götürmek için evimize geldi. Kapıda aramızda münakaşa oldu ve beni darp etmeye başladı. Oğlum Ahmet Baran Yıldırım sesleri duydu. Kendisi de annesini korumak için, vurmamak için kendisine öncelikle biber gazı sıktı. Sonrasında beni darp etmeye daha fazla hareketlenince Ahmet Baran da oğlum bir tane de yumruk vurdu. Kendi dengesi üzerinden kaybederek merdivenlerden düştü. Oğlum şu anda tutuklu. Eğitim durumunu devam edemiyoruz. Her şeyimiz, sınavlarımız yarıda kaldı. Serbest kalmasını istiyorum oğlumun.